Saklanmak konusunda zannettiğin kadar iyi değilsin.
Senden öğreneceklerim var, orası kesin. Eminim bu buluşmanın bir manası vardır, bahanesi de cebindedir.
Evet. Tabii ama sana burada söylemeyi düşünmüyorum.
İyi, emniyette anlatırsın.
Nihal, sen bana niye bu kadar kızdın?
Bırak beni, bırak, tamam bırak.
Sana malumat vermedim diye mi yoksa İlay'la buluştum diye mi?
Ya bana ne ya? Sen kimsin ya? Bana ne yapıyorsan yap İlay'la, istemiyorum.
Beni bir dinler misin lütfen?
İrfan, istemiyorum. Bırak sana beni.
Beni dinler misin?
Tamam bırak.
Vuracak mısın sen beni?
Yapamayacağımı zannediyorsun.
Yaparsın tabii. Ama önce beni bir dinle. Ha?
Ben seni dinleyeceğim kadar dinledim. Boyumun ölçüsünü aldım İrfan. Şimdi sen yürü, Sedat'a anlat.
Nihal,
Dokunma.
beni dinle.
Dinlemeyeceğim. Bırak beni İrfan, bırak. İstemiyorum diyorum sana. Çekip durma beni, bırak. Tamam bırak. Geldik, ne var? Anlat, ne anlatacaksın?
Bana yapılanların bedelini ödetiyorum ben ona. Ben İlay'ı kullandım.
Sen iğrenç bir insansın. Allah belanı versin.
Aramızda hiçbir şey geçmedi.
Çekil git şuradan, çekil.
Nihal yapma.
İstemiyorum.
Gitme Nihal. Nihal git. Gitme.
Seni ararken kendimi kaybetmekten yoruldum. Bulduğumu zannettim de kendimden ayrı düştüm.
İyi misin? Kim var orada?
Bu garip bir veda olacak çünkü aslında hep içimdesin.
Sen burada ne yapıyorsun?
Ne kadar uzağa gitsem de gittiğim her yerde benimlesin.
Çok güzelsin, çok. Ne işin var burada senin? Ha? Ne yapıyorsun burada?
Söylenecek söz yok.
Kaçtın mı sen? Ne yapıyorsun burada? Yardım edeyim mi sana?
Gidiyorum ben.
Kaçacak mısın?
Hoşça kal.
Hadi.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal. Biraz su, biraz yeşillik, her yer benim evimdir. Taşırım dünyayı sırtımda, her dil benim dilimdir. Ama söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.
İçim Çok tuhaf bir his var. Sanki evimin yolunu kaybetmişim de uzun zamandır bulamıyormuşum. O kadar zamandan sonra sanki ilk defa evimde geceyi geçiriyormuşum gibi. Sanki aylardır mutlu değilmişim, bunun da farkında değilmişim gibi yani. Bir oğlumla işte. Deniz'de böyle mutlu oluyorum. Onu da şimdi kaybetmekten çok korkuyorum. Ama bu gece çok güzel uyuyacağım kesin.